Emre geliyor.
<laughs> Ya gönül yorgunu. Ya gerçek sansalar ne, sanmasalar ne, reklam yapsalar ne, yapmasalar ne ya.
Aynen. Melek.
Allah Allah.
Aman.
Ben bir A T M'ye gideyim.
Aynen. Aynen. Teşekkür ederim.
Atakan teşekkür ederiz Atakan.
Melekciğim teşekkür ederim.
Aleykümselam, Bakü'ye de selam olsun.
Sıptım öğlen berdi toy ettim.
Oğlum şunları da şuraya koyayım bari.
Atakan kesene bereket, teşekkür ederiz.
Toka vardım diyor. <laughs> Bagtly ol. Çağalarıň boldumy? Haçan oldu toýuň?
Onlar da otelde, fark ne?
Evet.
Bunlar da otelde.
Toýuň, toýuň bolan bolsa nika gyýdyňmy? Nädip gyýdyň?
Bunlar da bunlar da bunların da parası kalmamış.
Haçan gyýdyň?
Aç kalmış. <laughs>
Fatma teşekkür ederim. Aynen.
Açız biz de. <laughs> Tan,
<laughs>
Açız, para gönderin.
tan, tantuni olsa da yesek. <laughs>
Acıktın herhalde.
Tantuni olsa.
Yok. Acıkmadım.
İzleyiciler orada para, para kazanıyor.
Tüh.
Nefis.
Yo, çocuğumun sünneti kalmadı.
Burada yaptıracağız.
Şimdi şimdi döndüğüm zaman şimdi döndüğüm zaman yapacağım.
Diyorsunuz madem. Aynen doğru diyorsun.
Dav davetlisiniz.
Bitirdim siz aynen. İki yıl oldu çağa yok. Etecek gel entek nikanı.
Ya
Eğitim zaks oldu diyor. Zaks. Net geçtin Zaks'tan. Şimdi yedim.
o yapacak zaten.
Tantuni yedim.
Neyi?
Sünneti.
Fatma ben çok seviyorum tantuni.
Kim? Kim yapacak? Lan bir şey yoktur.
Ya of.
Yemek yiyip doysam bile tantuni deseler yerim.
Yayın açacağım zaten.
Tantuni çok seviyorum.
Ne yayını?
Sünnette. Sünnette yayın açacağım zaten arkadaşlar.
Geldiniz otele gele.
Çocuğun sünnetinde.
Alırsınız sünneti diyor.
Kirvesi bile hazır yani.